Harika, cıvıl cıvıl, e, çocuklarımızın heyecanı üzerine geldik biz de tabii ki. E, çocuğumun ısrarı üzerine geldim. Baba götür beni bu kitap fuarına dedi. Şimdi bakıyoruz, e, gönlünden geçen kitabı soruyorum. Hangi kitabı arzu ederse o kitabı alacağım, okusun. E, İnşallah vatanına milletine hayırlı bir e, evlat olarak yetiştiririz abici.
Öncelikle size, ekibinize ve bu fuar düzenleyen belediye başkanıma ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Oldukça güzel. Elazığ okuyor, Elazığ okuyanların bol olduğu bir yer. E, kitap fuarı da buraya yakışıyor. Sevgi ve bilgi paylaştıkça çoğalırmış. Dertler de paylaştıkça azalırmış. O halde bilgiyi paylaşmanın yolu da yazmak ve o kitabı da okumaktan geçiyor. Ben de diyorum ki bu kitap okuyanların bol olduğu bir şehirde elbette ki her şey daha güzel olur. Dertler daha az olur, bilgiler daha çok olur. O nedenle oldukça güzel. Ben de geldim, bakın eski rektörümüz Fevzi Bingöl Bey ve bugün de konuşmamız vardı. Elazığ'da güzellikleri paylaştık. Elazığ huzura çıkan yol, doğudaki batı ve de güzelliklerin paylaşıldığı il. Sizin vasıtanızla katılanlara, düzenleyenlere, kitap alanlara ve de burayı gezen herkese teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.
Şimdi e, tabii kitap önemli, her şeyden önce önemli. Böyle bir fuarın yapılmasıyla da en azından kitaplar tanıtılmış oluyor ve e, belki alıp da ulaşamayan insanlar kitapları almış oluyorlar. Bu nedenle çok önemli. Kitap fuarını e, daha önce de geldim ben, bu ikinci gelişim.
Efendim?
Daha önce de geldim, gezdim.
Ya Elazığlı yazarlar standındayım, en uçta, en dipte.
Gayet gayet e, iyi, iyi organize olmuş.
Ha, en, en sonunda.
Tabii ki her kitaplar bu sıra özellikle son yıllarda çok pahalı olduğu için e, her e, yayın evi de gelemiyor.
O, pardon. Ben çok teşekkür ediyorum.
Bu tür e, şeylere katılamıyor. Keşke katılabilseler de daha iyi olurdu ama e, bir de başka yerlerde de bu anda kitap fuarı var.
Ama belediye veremedin mi? Ha? Öyle mi? O zaman
E, işte e, çok yakında esas Ankara'da büyük kitap fuarı olacak. Dolayısıyla e, ama emeği geçen, e, özellikle bu kitap fuarının düzenlenmesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Katılanların herkese teşekkür ediyoruz.
Bugün geldim sabah hemen iner inmez ayağımın tozuyla. Geçen hafta da Bakü'deydim ben, uluslararası fuarda. Beş tane Azerbaycanlı yazarımızı buraya Elazığ'a oradan davet ettik. Elazığ'a özel.
E, ben Malatya Fuarı'nı önemserdim. E, oradan daha iyi bir fuar yapan Anadolu'da bir yer yok diye. Ama Elazığ şu anda Malatya'dan daha iyi bir iş çıkardı. Çünkü bizzat görüyorum. E, böyle olmasa söylemezdim bunu. Dolayısıyla belki şu anda Anadolu'da en iyi fuarı, bu yıl en iyi fuarı Elazığ yapacak. Yani çünkü her şey güzel organize edilmiş. E, ilgi de çok. Öğrenciler olsun, yetişkinler olsun. E, bunu bildiğim için, tahmin ettiğim için ben yurt dışından beş tane yazarı Elazığ için Azerbaycan'dan getirdim. Ee, çok memnun kaldım. Ee, yani e, Elazığ Fuarı'nın önümüzdeki yıllarda çok daha büyük başarılara imza atacağını düşünüyorum ben.
Yani şu anda biz fuardan memnunuz. Elazığ fuarından memnunuz. Allah razı olsun. Ee, Bizim için de iyi gidiyor. Bir yaramaz bir şeyimiz yok. Çok şükür şikayetçi de değiliz. Yani son iki günümüz kaldı. Gayet de iyi. Daha da hızlanıyor. Bizim malımız bitti. Tekrar mal aldık. Tekrar ürün getirdik. Çünkü iyi bir Elazığ'da okuma kitlesi var. Aileler çocuklarını okutmak için yani kendilerine fedakarlık yapıyorlar ve okutuyorlar. Çok iyi bir şey bu.
Bizler Sivrice Atatürk İlkokulu'nda çalışıyoruz, öğretmenleriz. Biz sınıf öğretmenleri olarak Harput'umuzun değerleri, gizli kalmış saklı hazinelerini, saklı şehrimiz Harput'umuzun masallarını bir araya getirmeye çalıştık. Geçen yıl okulumuzda bir e-twinning projesi yaptık. Harput masallarıyla büyüyoruz diye. Çocuklarımızla güzel hem eğlendik hem de bu hazineleri bir araya getirdik. Şehrimizde bin dokuz yüz yirmi altı doğumlu, bin dokuz yüz otuz üç doğumlu, bin dokuz yüz elli dört doğumlu büyüklerimizden gidip masallar dinledik. Onlardan hani hem çocuklarımız dinledi hem bu dinlerken bu masalları kayıt altına aldık. Günümüz Türkçesine uyarladık. Sonra bu derlediğimiz masalları yayın evine gönderdik. Orada tekrar Türkçe öğretmenlerimiz okumalardan yaptılar. Ve okuma yaptıktan sonra bu masallarımızı resimledik. Her masalın sonunda bu masal derlediğimiz şeylerin, masallarımızın kaynak kişileri, mesela şu an bin dokuz yüz yirmi altı doğumlu bakın dedi, şey kişilerin doğum tarihleri, masalı kimden öğrendikleri, derleme tarihlerimiz, bunları kayıt altına aldık. Böyle bir yedi masaldan oluşan bir ölümsüz bir eser ortaya çıktı. Düşünün.
Ee, kadın velilerin kitabı vardı. O bitti. kırk tane kadın velinin hayatı. Ve ondan sonra bu da benim yüksek lisans tezim. Ee, bunda da e, başucu kitabıdır. Her türlü ilim var içinde. Çok değerlidir. Efendim, e, iki dünyada mutlu olmak, bu da şiir şeklinde yazdığım, e, mutlu olmanın anahtarını belirttiğim bir kitap. Allah rızası için yazıyorum bunları. Yavrum, bu fuarı O kadar güzel düzenlediniz ki Allah emeği geçenlerden razı olsun. Ben bu kadar fuara katıldım. Böyle güzel bir fuar inanın görmedim yani. Bu organizasyon harika. Her şey harika. Rabbim e, razı olsun, her gün dua ediyorum bu hale getirenlere. Aslında ben altmış beş yaşında rahatsız bir insanım. İnanın sabah erkenden geliyorum. Gece dokuza kadar buradayım. Vallahi bırakamıyorum. Vallahi çok güzel bir ambiyans. Şiir yazdım biliyor musunuz akşam burayla ilgili. Bu vızıltı var ya, çocuk sesleri. Onlar kuş sesi gibi geliyor bana. Yani akşam bana şiir yazdırdı burası.
Fuarımız e, yedinci gündeyiz. Gayet de güzel bir şekilde geçiyor. E, bol çeşit yayınlarımız var. Yazarlarımız da geldi. Onlarla tanışma fırsatımız da oldu. Bu sene e, daha düzenli bir fuar heyecanı yaşıyoruz. E tabii kendine göre bazı eksikler olacak ama o da yol gide gide göç gide gide düzelir. E, yetkililere buradan özellikle başta belediye başkanımız olmak üzere bütün yetkililere teşekkür ediyoruz. Özellikle fuar müdürümüz Murat Malkan'ın burada e, yirmi dört saatini harcıyor. Gece gündüz koşturuyor. Ona ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum. Ee, inşallah daha böyle büyür. Bir salon değil de üç dört salonda fuar yaparız. Teşekkür ederim.
Kitap fuarı çok güzel bir yer. Yani kitap alabileceğin çeşit çeşit kitaplar var. Onu okuyunca insanın bilgisi artıyor. Kitapları bence herkes okumalı. Teşekkürler Sayın Başkan.